Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Kerem Kan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Selam, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Ben de çok iyiyim. Şu anda ben keçenin içine girmişim. Çok şiddetli bir yağış var. Şu an koyunları bir havlunun içine koydum. Ah, yağmur çok hızlı yağmakta. Çok şiddetli bir yağmur var. Herhalde büyük bir ihtimalle geri eve giderim. Durum onu gösteriyor. Bakalım hayırlısı. Evet arkadaşlar, yağmurdan sonra Küçük Beşkavak'la Kütükşe arasındaki yolda tır kazası yaşandı. Şu anda orada karakol geldi. Ondan sonra daha ambulans gelmedi. Şoförün durumu daha ne bilemiyorum. Yani koyunları terk edip gidemiyorum. Çobanlara koyunlarımı bir kontrol, biraz dikkat, yani biraz mukayyet olun, gidip geleyim diyorum. Şşş. Dikkat edin diyorum. Kimse dikkat etmiyor. Bakın şu tır, Küçük Beşkavak'la Kütükşe arasında tır kazası şu anda yaşandı. Bak tırı görüyorsunuz şu anda devrilmiş bir şekilde. Yanına gelen diğer arkadaşlar falan var. İşte jandarma geldi. Herhalde ciddi bir durum yok umarım inşallah. Bu konuda alacağım bilgileri sizlerle daha paylaşacağım. Bir dakika ya. Şimdilik durum bundan ibaret. İnşallah büyük bir şey yoktur. Gelen mala gelsin. Cana gelmesin inşallah. Kim bilir o da garibanın tekidir. Tamam abi. Abi şu anda devrilmiş olan tırın yanındayım. Tır fren yapmış. Kaymış. Şarampola girmekten zor anda, son anda kurtulmuş. Sağ olsun askerlerimizden. Onlar da bana bilgi verdiler. Dediler ki şoförün durumu iyi. Şu anda devrilen tırın yanındayız. Selamünaleyküm. Abi geçmiş olsun. Önemli bir durum yok inşallah. Elhamdülillah. Şu anda devrilen tırın yanındayız. Nasıl olmuş bilmiyorum. Bir anda, bir anda. Abi olay nasıl oldu bileniniz var mı?
Yok abi.
Yani görgü şahidi falan var mı? Şoförün durumu iyi inşallah. İyi. Hani herhangi bir ciddi durum yok. Hafif de şükür yani yine iyi elhamdülillah. O da garibandır. Arkadaşlar durum bu yönden iyiydi bu.
Sen medyacı mısın abi?
Abi benim YouTube kanalım var. YouTube kanalıma atıyorum.
Bak, arkadaşlar, tırın durumu böyle. Aldığım bilgilere göre şoförün durumu da çok iyi elhamdülillah. Ciddi bir durum yok. Hafif bir şey, sıyrık herhangi bir şey var. Şimdilik durum bundan ibaret. Başka bu tür bir bilgi olursa sizlerle paylaşacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar, şu anda hava çok kötü. Aşırı derece. Allah afetten korusun. Bakın. Sizlere havayı çekmeye çalışayım. Hava. Şu anda havayı çekiyorum. Havada çok şiddetli şimşek falan atıyor. Aşırı derecede şu anda yağmur. Şiddetli yağmur. Aşırı derecede şiddetli bir yağmur var. Allah inşallah doluya çevirmez. Ekinlerin şurada biçilmesine 5-10 gün kalmış. Bakalım. Görüyorsunuz. Halen çok şiddetli yağış var. Sizler için bu köydeki durumu da çekmeye çalışıyorum. Şu anda sürekli kamera havada tutarak atan şimşekleri sizlere çekmeye çalışıyorum. Şimdilik görüşürüz. Koyunu içeri aldım. Koyunu şu anda içeri aldım. Video çekerken şimşek bir tane bana çarpacak şimdi. Koyunları falan içeriye aldım. Eve geldim çok şükür sağ salim. Çok hele ki şu kur. Şurası benim gösterdiğim taraf. Orada zaten tolu ederse inşallah. Yani aldı başını gitti.
Şu anda o taraftan bu tarafa, yani Kuşça tarafından bizim tarafımız tarafa çok şiddetli çok şiddetli yağış geliyor. Şu anda orası bembeyaz. Bak belki görüntülerde de beyazlığı görüyorsunuz. Efendim abi. Tamam tamam, Ferhat seni geçirsin. Ferhat oraya küçük kadar başka. La aman içeri içeri twerkü. Şu anda Kütükşah köyünde son durum bu. Flaşı görüyorsun, resmen flash gibi yanıp sönüyor. Koyunu da eve getirdim çok şükür. Yağmur. Arkadaşlar, ben videoyu kapatmak zorundayım. Kapatıyorum, kapattım.
Evet arkadaşlar, bugün bayağı günümüz heyecanlı geçti. İşte kaza oldu. Tır kazası oldu. Sizler için tırı çekmeye çalıştım elimden geldiği kadarıyla. Ondan sonra sağ olsun askerimizden izin verdiler. Çekim yapmama izin verdiler. Ondan sonra gördüğünüz gibi atan şimşekleri falan sizler için çektim. Yani bugün bayağı uğraştırıcı oldu ama bakalım. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Normalde kapanışı ben dışarıda yapacaktım. Yağmur yağdığı için dışarıda yapamadım. Onun için ben yani evde kapanış yapayım dedim. Arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni kısmına beğeni atın ve en alt kısma da yorum ve görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Ve de daha abone olmadıysanız abone olursanız benim için güzel olur. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarla görüşmek dileğiyle.